Herkes güverteye!
Kimse var mı?
Çocuklar, sanırım önemli bir şey buldum.
Nerede? Nasıl?
Şuna bakar mısınız?
Kara. Sevgili Kara.
Bakın, deri değiştiriyor.
Midem bulanmaya başladı.
Tüm zamanların
Ben Crusoe.
Yardım gerekecek.
Şuna baksana.
en çok sevilen kitaplarından biri.
Gerçekten mi?
İlk kez 3 boyutlu olarak sinemalarda.
O kadar yiyecekle nereye gittiğini sanıyorsun? İmdat!
Hepsini adamızdan kovacağız.
Niyetleri hiç iyi değil.
Robinson Crusoe'yla müthiş bir maceraya hazır olun.
Arkalarından gizlice yaklaşacağız.
Canavarlar.
Hayatta kalmak için tek çareleri
Crusoe!
beraber çalışmak.
Bir gün o insanoğlu bunu ödeyecek.
Nasıl yani? Kaç para ödeyecek?
Dayan Crusoe! Teşekkür ederim dostum. Siz olmasaydınız başaramazdık millet.
Robinson Crusoe.
Şu muza ne dersin dostum? Güle güle, afiyet olsun.
Bu gerçekten inanılmaz.
17 Haziran'da karaya vuruyor. Hem de 3 boyutlu.